Değerli futbol severler, Gol T V'ye hoş geldiniz. Bugün yanımızda Turgay Demir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Beşiktaş yeni hocasıyla birlikte yeniden farklı bir ruha büründü diyebiliriz. Şu anda hız kesmeden performansını arttırarak ve galibiyete doğru ilerliyor aslında. Alanyaspor maçında dört birlik bir, e, üstünlüğü olmuştu. Yeni taktikti, Beşiktaş ayak uydurabilir mi diye çok düşündük ama e, Valerien Ismael bunu sahaya yansıtmayı başardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Alanyaspor özelinde neler söylersiniz?
Evet, ee, bu konuya, bu soruna cevap vereceğim ama önce şunu söyleyeyim. Yeni sezonda büyük bir transfer bombası patlayacak. Ee, ben de bunu açıklayacağımı söylemiştim insanlara.
Evet.
Şimdi ee, senin bu yayınında bunu açıklıyorum. Önce ismi söyleyeceğim.
Hı hı.
Yayının sonunda da hangi takıma gittiğini söyleyeceğim. Ya da tersini yapalım.
Peki.
Önce, tak, önce takımı söyleyeyim. Önce takımı söyleyeyim.
Ön Tamam, önce takımı söyleyelim.
Bence daha iyi. Bu Fenerbahçe'nin gerçekleştirdiği bir transfer.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin yeni sezondaki forvet hattında bir oyuncudan bahsediyorum. Oyuncunun kim olduğunu yayının sonunda söyleyeceğim. Tamam.
Tamam.
Unutursam hatırlatırım.
Tamam, kesinlikle bu haberi geçemem, es geçemem yani bunu.
Peki. Şimdi Valerien Ismael e, beni şu anlamda çok şaşırttı. Beşiktaş'ın mevcut kadrosu bana göre e, üçlü savunma oynayacak stoperlere sahip değil. Hatta sol tarafı itibariyle söylüyorum, kanadı da, kanat oyuncuları da öyle. Bana göre üçlü savunma oynadığınız zaman orta sahada da bir tane Gedson Fernandes'imizin olması gerekiyor. Bu eksiklere rağmen çok sağlam bir disiplin uyguladığı belli. İyi bir antrenman programı uyguladığı belli. Antrenmanda en önemlisi bol tekrar yaptırdığı belli. Dolayısıyla e, iki maçta bize verdiği güven, Alanyaspor karşısındaki oyun, Trabzon deplasmanındaki oyun, hocanın çok doğru seçim olduğunu gösteriyor. Ceyhun Kazancı getirdi bu hocayı. Bundan önceki seçimi de e, Önder Karaveli'ydi. Ceyhun Kazancı tavsiye etmişti başkana. O ne kadar yanlışsa bu o kadar doğru. Ceyhun Kazancı'yı orada ne kadar eleştiriyorsam burada o kadar e, alkışlıyorum diyelim. Yeni sezonda Beşiktaş'ta zaten çok büyük bir kadro değişimi olacak. Hocanın sistemiyle oldu. Yani Batshuayi de gidecek, Pjanic de gidecek, Gökhan Töre de, Oğuzhan da, Mehmet Topal da, e, ne bileyim Salih Uçan da muhtemelen. E, hepsi gidecek.
Yeni bir kadro kurulacak bu sisteme uygun. O zaman Valerien Ismael'in farkını daha da iyi göreceğiz e, diye düşünüyorum.
Peki, e, Batshuayi ve Güven ikisi de forvet hattında sürekli işte aslında pozisyon arayan ve bir türlü istediklerini başaramayan, gösteremeyen futbolculardı. Batshuayi'nin sürekli direkten dönen birçok pozisyonu vardı. Ama şu son maçta o da bitiriciliğini aslında devreye sokabildi. Girdiği pozisyonu gole çevirebildi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Batshuayi, Valerien Ismael'den sonra değişti mi?
Ya Batshuayi gol kralı da olabilir ligde. Çünkü bu sezon ligde golcü yok.
Hı hı.
Alıp götüren bir golcü yok. Batshuayi bana göre kendi vücudunun vuruş açılarını bilmeyen bir oyuncu. Bu oyuncu ceza sahasına sağ taraftan girdiğinde yedi otuz ikilik kalenin tamamı karşısında durması gerekiyor. Solunda. Ancak o zaman çerçeveyi buluyor. Yoksa dışarı atıyor. Adamın terazisi bozuk. Kale tam karşısındayken ya soldan dışarı atıyor ya yandan ya üstten. Ama sağ çaprazdan girdi, sol direğin dibine vurdu, gol attı. Sağ çaprazdan girdi, zor bir golü güzel şekilde attı. Yani demek ki bu oyuncuyu Valerien Ismael çözmüş. Demiş ki kardeşim sen cepheden gitme bu kaleye. Sana yetmiyor yarım kale. Sağında yarısı, solunda yarısı kalınca sen çerçeveyi bulamıyorsun. Sen sağdan soldan gir. Demiş ki demiştir.
Hı hı.
Maçın Alanya maçının son bölümünde önde N'Koudou ve Güven'i bıraktığında ikiniz de kanatlara gidin dedi. Santrfor oynat. Rakibi açmak için. Yani pragmatik bir teknik adamı var. Ee, Batshuayi de çözmüş ama Batshuayi gol kralı olsa bile gol kralı olsa dahi kesinlikle gelecek sezon Beşiktaş'ta kalmamalı. Büyük takım golcüsü değil Batshuayi. Güven de aynı şekilde. Güven iyi bir alternatif olarak kalabilir. Genç bir oyuncu. Ama Batshuayi lig biter bitmez e, direkt Belçika e, biletini alıp Chelsea'ye doğru yola çıkması lazım. Chelsea'de mi kalır, başka yere mi gider bilmem de Beşiktaş'ta olmaz.
Peki transfere geçmeden önce o zaman Beşiktaş özelinde gelecek sezon yapılanmasını konuşuyoruz elbette ama Valerien Ismael Hoca ile birlikte gelecek sezonda Beşiktaş ne vaat ediyor sizce?
Ben teknik adamların pragmatik olanına bayılırım. Takımdaki gerçekleri görüp ona göre hareket eder. Mesela Valerien Ismael'in üçlü savunma takıntısı beni rahatsız etmişti. Fakat Alanya maçında adam sanki Köln Spor Akademisi'nde ders verir gibiydi. üç beş iki başladı. Batshuayi ile şeyi çıkarınca ee, Batshuayi ile Teixeira'yı çıkarınca Rıdvan'ı geri çekti. dört dört ikiye döndü.
Ondan sonra e, ön tarafta pardon dört üç üçe döndü. dört üç üçe döndü. Rıdvan'ı geri çekti. E, Rozi'yi önde bıraktı. dört üçe döndü. En son bölümde de dört dört ikiye döndü. İki oyuncuyu kanata çekti. Güvenli N'Koudou'yu. Yani pragmatik, maç içindeki kırılmalara göre önce rakibi iyi analiz ediyor. Rakibe göre bir taktik belirliyor. Rakibe göre bir kadro belirliyor. Maç içindeki değişimleri iyi yakalıyor. Yani ben Beşiktaş'ın çok iyi şeyler vaat ettiğini düşünüyorum. Bitti mi Ceren?
Peki o zaman en önemli, en bomba habere gelmek istiyorum. Transfer. Eminiz taraftarlarımız da çok merak ediyordur.
Ceren, bu seninle ilk yayınımız.
Evet.
O yüzden sen beni tanımazsın. Ama insanlar tanır. Ben transfer haberi çok kolay vermem. Fabrizio diye bir kalecisi vardı Beşiktaş'ın. Bir sezon önce söyledi. Seneye burada olacak. Vida'yı altı ay önce yeni transferi Vida'dır diye açıkladı. Gökhan Gönül'ü aynı şekilde. Şimdi açıklayacağım transferde.
Çok heyecanlandım.
Yüzde, yüzde on sapma olabilir. Transferde her zaman bu risk olur. İmza atılana kadar. Ama bana çok sağlam bir kaynak. Bugüne kadar beni hiç yanıltmadı. Söyledi. Ben buna rağmen hibrit kontrol. Dedim ki bir sağlam kaynak daha doğrularsa ben bu haberi yaparım. Yoksa benim söyleyeceğimi benzer şeyler herkes her yerde söylüyor. Ama ben söylediğim zaman yarın öbür gün o video silinmeyecek oradan.
Hı hı.
Diyecekler ki böyle demişti.
Evet.
Ona göre söylüyor. Fenerbahçe yeni sezonda Beşiktaş'ın eski efsanesi Talisca'yı kadrosuna katacak. Talisca yeni sezonda Fenerbahçe'de. Talisca yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek. Yüzde doksan diyorum bakın. Çok sağlam kaynaklarını doğruladı. Fenerbahçe'nin yeni sezondaki on numarası Talisca. Herkes takip etsin. Olmazsa da bana ne istiyorlarsa onu söylesinler. Çünkü ben bu kaynaklarıma güveniyorum. Talisca bitti. Yarın programımız var mı sende? Ceren bu arada sorayım.
Yarın olabilir, bir sonraki gün olabilir.
Yok. Bir sonraki programda. Bir sonraki programda.
Hı hı.
Ona kesin söz vermiyorum. Daha doğrulatamadım. Bir başka büyük transfer daha açıklayacağım. Doğrulatabilirsem. Değilse hafta sonuna doğru onu da doğrulatırız ama bomba şu. Öyle kulaktan duyma, yakın çevresi söyleme, aklı akşam rüyada görme değil. Talisca yeni sezonda Fenerbahçe'de.
Bu aslında çok büyük bir haber, yani yankı uyandıracak bir haber. Çünkü Talisca'nın ismi El Nassr'dan ayrılma ihtimali göz önüne gelir gelmez bütün takımlarla anıldı ve bütün takımlar Talisca'yı kim istemez dedi. Şu anda Fenerbahçe'yi de söylüyor olmanız eminiz büyük ses getirecektir.
Ben o senin söylediklerini Fenerbahçe'yi de eklemiyorum. Ben net haber veriyorum. Talisca yeni sezonda Fenerbahçe'de diyorum. Maalesef bir Beşiktaşlı olarak da çok üzgünüm. Bunu söylerken. Çok üzgünüm. Gel- Geldiğinde birçok Fenerbahçe maçına gitmek için çaba harcayacağım tabii.
Hayırlısı. En azından Türk futbolunda izleyebileceğiz Talisca'yı çünkü büyük bir yıldız. Bunun açıdan sevinebiliriz.
Kesinlikle.
Eminiz Fenerbahçeli taraftarlar da çok sevinecektir. Ben çok teşekkür ederim eğer ekleyecek bir şeyiniz yoksa.
Yo, bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve verdiğiniz çok büyük bir istihbarat için. Eminiz taraftarlarımız da çok memnun olacaktır. Görüşmek üzere bir sonraki yayında inşallah daha güzel şeyler de konuşuruz. Hoşça kalın. Gol T V'den ayrılmayın diyorum.